Merhaba değerli izleyen dostlarımız. Bebeğimiz üç aylık oldu ama üç ay boyunca gece gündüz başında bekledik. Odaya anne baba dışında hiç kimse girmiyor. Neden mi? Çünkü bebek doğduğundan beri aşırı şekilde boğaz hırıldaması vardı. Baş edemiyorduk. Kalp sıkıntısı olabilir denildi. Yok akciğer sıkıntısı var denildi. Stres üstüne stres yaşadık. Doktorların verdiği hiçbir şurup bir işe yaramadı. T V'de izlerken ekranda İbrahim Saraçoğlu bir şeyler anlatıyordu. Telefona bağlanan hanımefendi aynı sorundan muzdarip. Üç aylıksa dedi, keçi boynuzu pekmezini verin, iki çay kaşığı dedi ve Allah'ın izniyle düzelecek dedi. Hemen gidip keçi boynuzu pekmezini aldım. Sulandırarak şırıngayla vermeye başladık. Gerçekten de işe yaradı. Ve şurupları attık. Ama başka sorunumuz vardı. Tam olarak kesilmedi. Doktora gittik, anlattık. Tam kesilmez dedi. Down sendromu bebeklerin dili kalın ve büyük olduğu için boğazı sıkıştırıyor ve hırıldama başlıyor. Pekmez ile devam ettik. Yavaş yavaş toparlanmaya başladı. altı aylık oldu ve hırıltısı kesildi. Tabi bu arada bebek dört aylıkken anne sütümüz kesildi. Piyasadaki devam sütünde kaliteli denebilecek markalardan birisine başladık. Bebek kabız olmaya başladı tabi bu arada. Doktora gittik. Sütü değiştirin dedi. Değiştirdik. Bu sefer tadı değişince içmiyordu. Neyse zamanla ona da alıştık. Az da olsa kabızlık sorununu da hallettik. Şifayı veren Allah, biz ise aracıyız. Allah hepimize sağlık, sıhhat versin. Bugünlerde çok ihtiyacımız var buna. Sağlıcakla kalın. Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle.